Zafere Doğru programında yeni bir bölümle karşınızdayız. Profesör Doktor Ümit Özdağ'ın tutukluluğunun 43. gününde karşınızdayız tam olarak. Bugün yanımda Zafer Partisi Genel Muhasibi Cihat Çetinkaya var. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim.
Nasılsınız şu günlerde?
Yani nasılız? İç güveysinden hallice diyelim.
Evet.
Türk insanların anlayacağı dille söyleyelim. Ama işte sayın liderimizin haksız yere bir zindanda tutulmasının yarattığı bir burukluk içerisindeyiz.
Evet, gerçekten çok zor ve şaşırdığımız dönemlerden geçiyoruz Sayın Çetinkaya. 43 gün oldu Profesör Doktor tutuklanalı. Neler oluyor partinizde, neler yapıyorsunuz?
Şimdi partimiz ve teşkilatları emin olun canlandı. Yani dimdik ayaktayız. Çünkü hedefimiz var.
Evet.
Bir zafer yolculuğu bu. Sizin programın adına da uygun olarak. Zafer yolculuğuna inanmış, elinde meşaleyi taşıyan gençler, kadınlar, partimize gün ve gün katılanlarla çığ gibi büyüyoruz. Daha önce bizi sindirmeye çalışanlar veya Zafer Partisi'nin söyledikleri net olarak anlamayanlar, kulak kapatanlar bugün geldiğimiz noktada hayretle karşılıyorlar. Çünkü insanlar bizi anlamaya başladı. Türkiye'nin demografik yapısındaki bozulmalara ilk karşı çıkan parti bizdik.
Evet.
Şöyle söyleyeyim, Zafer Partisi dediğiniz zaman anayasaya bakacaksınız. Anayasada bizim Türkiye Cumhuriyeti Anayasası 1982'de halkın %95 çoğunlukla kabul ettiği bir anayasadır. Biz 1924 Anayasası'yla yönetilmiyoruz. Yani 1982 Anayasası'nın özellikle dibaçesinde başlangıç bölümünde anayasanın çerçevesi tam olarak çizilmiştir. Daha sonra da maddeler bunun üzerine oturtulmuştur. Yani bunu bir binanın temelinin atılması, üzerine de binanın çıkılması gibi düşünebilirsiniz. Anayasa muhtelif değişikliklerle bugüne kadar gelmiştir. 177 maddeden 156 maddeye inmiştir anayasamız. 156 maddenin içerisinde kritik maddelerle ilgili tartışmalar var şu anda.
Evet.
Şimdi özellikle şunu söylemek istiyorum halkımıza, sizin vasıtanızla.
Anayasamızda 3. madde der ki Türkiye Devleti ülkesi ve milletiyle bölünmez bir bütündür. Şimdi anayasanın bu maddesinin dibaçeden ele aldığınız zaman, dibaçeden geldiğiniz zaman büyük bir anlamı vardır. Yani Türk milletini bölemezsiniz. Ülkesi ve milletiyle bir bütündür. Daha sonra işte 4. maddesi de diğer bu 4 maddenin değiştirilemeyeceğine ilişkin maddedir. Ancak şu anda tartışmaların yoğunlaştığı madde 42, 66 ve özellikle 101.
Evet.
101. madde biliyorsunuz Cumhurbaşkanlığı seçimleriyle ilgili maddedir. Yani şunu söylemeye çalışıyoruz. Biz anayasadaki tanımlanan demokratik, laik, sosyal hukuk devletine inanmış milliyetçi, Türk milliyetçisi bir partiyiz. Milliyetçiliğimizi tanımlarken de Atatürk'ün ilke ve inkılapları doğrultusunda Türk milliyetçiliğinden bahsediyoruz. Yani gerek anayasanın dibaçesinde gerekse varoluşumuzda sadece partimiz değil, Türk milletinin varoluşunda temel nitelikleri şey yapıyoruz. Dolayısıyla Mustafa Kemal'in milliyetçiliği veya Türk milliyetçiliği nerededir? Ne mutlu Türk'üm diyene. Yani ben Türk'üm diyen herkesi kabul etmiştir. Şimdi biz Amerika'da bakarsınız Hispanik kökenliler vardır, Avrupa kökenliler vardır. Amerika nasıl bir homojen bir yapıya ulaşmıştır? Heterojen bir yapıdan homojen bir Amerika çıkartmıştır. Aslında Türkiye Cumhuriyeti Devleti de çok güzel bir homojen yapıya sahiptir. Ve Mustafa Kemal'in ifadesiyle ne mutlu Türk'üm diyene. Türk'üm diyen herkes Türktür, Türk vatandaşıdır.
Evet.
Dolayısıyla bu ülkede ayrıcalıklar falan olmamıştır. Şöyle olmamıştır. Efendim hani bugün tartışılan konularla ilgili ağzıma almak dahi istemiyorum. Böyle bir ayrımcılık yoktur. Biz okullarımızda, eğitim sistemimizde, efendime söyleyeyim camilerimizde, kabristanlarda hep birlikte yaşamış bir millet iken bize emperyalist güçler tarafından biçilen gömleği giymeye zorlanıyoruz.
Evet.
Tabii bu tabii Türkçülüğün anlamını da doğru ortaya koymak gerekiyor. Türkçülük Türk olmayan milletlere düşmanlık değildir. Yani bunu özellikle söylemek istiyorum. Yani Türkleri, Türk milliyetçiliğini tanımlayan kişilere altını çizerek tekrar tekrar Türkçülük asla Türk düşmanı, yani Türk olmayan milletlere bir düşmanlık değildir. Türkçülük başka bir milletin aleyhine hareket etmek de değildir.
Dolayısıyla Türk milliyetçiliğini bu bütün içinde değerlendirmek gerekir. Aslında Türkçülük emperyalizme, zulme, istibdada, cehalete, fukaralığa ve sefalete karşı bir mücadeledir. Dolayısıyla Türk milliyetçileri bunun için bir araya geliyorlar. Şimdi tabii Sayın Genel Başkanımız Profesör Doktor Ümit Özdağ Türkiye'de ilk defa öncelikle bu Suriyeli sığınmacıların, bakın bunlar göç falan değil, göçmen değil.
Evet.
Bunlar sığınmacı. Yani ülkelerindeki savaşlar nedeniyle gelmiş olanlar veya kaçaklar. Yani sığınmacı ve kaçakları göç statüsüne alırsanız büyük bir yanılgıya düşersiniz. Böyle bir şey yok ortada. Sığınmacıların ülkenin demografik yapısını bozması noktasında Zafer Partisi olarak ilk yüksek sesle söyleyen biziz. Yani dedik ki Suriyeli, efendime söyleyeyim, Afganlı ve Afrikalılar bugün Türkiye'de 13 milyona yakın bir nüfusa ulaştılar. Eğer Türkiye'nin nüfusunu 85 milyon kabul ederseniz o 13 milyon yaklaşık %17'lik, %20 ile %17 arasında bir rakam görürsünüz. Bu da bir ülkenin demografik yapısını bozmak için son derece tehlikeli bir sınırdır. Oysa Cumhuriyet döneminde çıkarılan yasalarda Türkiye'de mal edinme yabancılar açısından %10'la sınırlıydı.
Evet.
Bunu daha önceki arkadaşlarımız da anlatmışlardır. Onun için ben şeye girmeyeceğim. Fakat biz bunları söylerken savaş bitti, bize döndüler, söyleyecek bir şeyiniz kalmadı. Nasıl kalmadı? Yani şimdi cambaza bak demenin anlamı yok. Yani Türkiye'nin çok büyük sorunları var. Ekonomik sorunları var. Türkiye'de işsizlik var. Türkiye'de insanlar eğer çöpten ekmek topluyorsa veya pazar yerlerinde pazar artıklarıyla geçinmeye çalışıyorlarsa veya alınan ücretler yeterli değilse o zaman büyük ekonomik sorun vardır.
Sosyal desteklere muhtaç bir halk bırakıldı şu an.
Halk, Sayın Tuana Hanım, özür dilerim, yanlış söylemek istemem.
Rica ederim.
Bütün mesele şu: Türkiye üç açıkla yönetiliyor. Bütçe açığı, ödemeler dengesi açığı ve cari açık. Bu açıkların olduğu bir ülkede gayri safi milli hasıladan işte fert başına düşen gelir şudur falan gibi açıklamalar kimseyi tatmin etmiyor. Ve Türkiye bu kadar sorunla ve emperyalist güçlerin baskısıyla uğraşırken adeta biz onların değirmenlerine su taşıyoruz. Yani yaptığımız tartışmalar şey anlamına geliyor. Yani bir seçim daha olsun da işte erken mi olsun, geç mi olsun, baskın mı olsun gibi. Allah aşkına Türkiye'de seçim yapmak için Bir sürü ekonomik sebep varken gelip de PKK'nın yok efendim silah bırakması falan gibi veya işte barış çağrıları, bunlar yanlış şeyler.
Evet.
Yanlış şeyler. Yani ortada bir terör örgütü var. Devlet terör örgütüyle masaya oturmaz. Yıllardır bunları söyleyenler veya cenazelerde bağıranlar, kanı yerde kalmayacaktır falan diyen insanlar hepsi bir tarafa gittiler. Efendim kala kala efendim Türkiye'de erken seçim olsun mu olmasın mı? Efendim bu terör böyle biter. Terör bitmez. Terörle masaya oturulmaz. Bunun dünyada örnekleri var. İspanya bunun en güzel örneğidir. Terörle masaya oturdu ETA ile ve ondan sonra daha acı oldu.
Evet.
Sonunda Avrupa Birliği bir karar verdi. Dediler ki bir ülkenin aleyhine bir terör örgütünü masaya oturamazsınız anlamına gelecek şeyler söylediler. Aynı şekilde İrlanda'da Peninsula. Yani bunlar dünya örneklerinden yola çıktığımızda terörle anlaşılamayacağını görüyorsunuz. Şimdi diyeceksiniz ki bu kitaplar şu anda Silivri'de maalesef tutulan ve herhangi bir şekilde daha yargısında başlanmayan bir Türk bilim insanının, bir Türk bilim adamının ve büyük Türk milliyetçisi Sayın Genel Başkanımızın Profesör Doktor Ümit Özdağ'ın yazdığı kitaplar.
Evet.
Burada büyük öngörüleri var Sayın Özdağ'ın. Şöyle PKK terörü neden bitmedi, nasıl bitirilir? Herkese tavsiye ediyoruz. Yani bugünkü yöntemlerle değil, bilimsel yöntemlerle, ama bu kitaplardan bir sayfa bile yazamayan veya bu kitaplardan okuduğunu pek anladığını zannetmediğim insanlar maalesef Türkiye ile ilgili, Türkiye'nin geleceğiyle ilgili Sayın Ümit Özdağ'ın ben sadece bir kısmını getirdim.
Evet.
28 tane basılı eseri vardır. Bakın eser.
Çevirileri haricinde değil mi?
Çeviriler haricinde eğer çevirilere dikkate alırsak 44 üzerinde eseri var. Mesela Ümit Özdağ'ın çok enteresan 2010'da yazdığı Türk Sorunu. Yani Türk Sorunu. Bunlar tabii öngörülere dayalı kitaplar. En son kitabı da Anadolu Kalesi. Çünkü biliyorsunuz Avrupa bize karşı bir Avrupa Kalesi oluştu.
Evet.
Sadece bize karşı değil. Yani kendi içinde Avrupa Kalesi'ni kurdu. Biz de Anadolu Kalesi'ni kurmak zorundayız Türk milliyetçileri olarak. Şimdi buradan devam edecek olursak bu kitapları özellikle nasıl bir bilim adamının bunca gündür Tutulduğunu veya susturulmaya çalışıldığını görülmesi açısından sayın seyircilerin dikkatini çekmek için getirdim. Burada istihbarat örgütleri, Doğu raporu, gelecek bin yılda da buradayız, istihbarat teorisi, sarayın rejiminin çöküşü, tek parti dönemi, ikinci tek parti dönemi, demografik işgal, efendim PKK ile pazarlık, Prens gibi daha işte başka kitapları da olduğu için kitaplarını sadece şunu söylemek için bugün Silivri'de tutulan aslında bir siyasi partinin lideri değil, bir bilim adamı, bir Türk milliyetçisi.
Evet.
Atatürk çizgisinde ve Atatürk'ün ilke ve inkılaplarını belirtmiş ve Atatürk'ün Türkçülük anlayışı, Türk milliyetçiliği anlayışı üzerinde yürüyen bir Türk milliyetçisi orada tutuluyor. Ha bu süreç bitecek. Yani siz bize diyorsunuz ya, efendim nasıl devam ediyorsunuz?
Evet.
Efendim bizim üyelerimiz var. Siyasi Partiler Kanunu'na göre her siyasi partiye üye olanı 20 lira küçük bir aidatı var. Bizim üyelerimiz bu siyasi partiler kanununda çok düşük belirlenmiş. Yani artık bugün bir çay parası bile değil. Aylık 20 lira ve bizim üyelerimiz bunu gayet düzenli ödüyorlar. Dolayısıyla biz maddi ve manevi desteklerinden dolayı zaten Türk halkına üye olsun olmasın teşekkür ediyoruz. Çünkü bizim şimdi anlamaya başladılar. Bu olaylar ortaya çıkıp da 22 Ekim'de 2024'te Sayın Bahçeli düğmeye basınca işte terörist başının bakın terörist başı diyoruz.
Evet.
Niye terörist başı diyoruz? 40 bin kişinin ölümüne sebep olmuş veya öldürmüş bir terör örgütünden bahsediyoruz. Burada 26 bin kişi, 26 bin kişi polis, güvenlik görevlisi, yani asker ve şeyler. Bunlar tamamen güvenlik görevlileri. Anlatabildim mi?
Evet.
Bunun dışında sivil halk. 14 binin üzerinde öğretmenler var, mühendisler var, işçiler var. Şimdi biz açılım süreçlerini yaşamış bir toplumuz. Milletin hafızası yenilensin diye söylüyorum. Yanlış anlamayın. Birinci açılım sürecinde 794 kişi öldü.
Çok çabuk unutan bir milletiz aslında. O yüzden söylemekte de fayda var.
Evet, yani hafızaları belki tazeliyoruz, acıları da tazeliyoruz ama şimdi şehit Mehmetçiklerin şeyini hani şey yapıyorsunuz, kanı yerde kalmasın. Nasıl olacak bu? Nasıl olacak? Yani bunları söylerken işte PKK silah bıraksın. İki devlet arasında bir savaş yok ki biri bırakacak da öteki duracak. Yani bu uluslararası hukuka, devletler hukukuna, bütün tanımlara aykırı bir ifade.
Evet.
İşte PKK kendini kapatsın.
Kardeşim, terörle müzakere olmaz. Terörle mücadele olur. Karşınızda bir terör örgütü var. Buna alt hazırlıklar yaparak, şunu yaparak, Türk halkını bak cambaza deyip başka yerlere yönlendirerek bu işler çözülemez. Dolayısıyla şimdi partimiz Allah'a şükürler olsun üyeleriyle ve taraftarlarıyla bize çok başvurular var ve şunu söylüyorlar. Efendim biz üye olmak istiyoruz ama statümüz gereğince zarar görebilir miyiz endişesini taşıyoruz. Özgürlüğün olmadığı yerde hiçbir şey olmaz. İnsan hak ve özgürlükleri anayasada da teminat altına alınmıştır. Ve en önemli özgürlük ifade özgürlüğüdür.
Evet.
İnsanın kendisini ifade etmesi ve fikirlerini diğer insanlara aktarması hürriyetinin olması lazım. Bu 62 Anayasası'nda da vardı. Yanılmıyorsam 11. maddesiydi. Tabii öğrencilik yıllarımda kaldı 62 Anayasası. Ama 82 Anayasası'nda da teminat altına alınmıştır. İnsanlar fikirlerini geliştirmek için veya insanlarla iletişim kurabilmek için eğer ve siyasi bir platformda hareket ediyorlarsa biraz daha hoşgörülü olmak lazım.
Kesinlikle öyle Sayın Çetinkaya. Süremizin de sonuna gelmiş bulunmaktayız aslında ama izleyicilerimize, destekleyicilerinize söylemek istediğiniz sözleriniz var mıdır?
Şöyle söyleyeceğim sayın bizi izleyen değerli halkımıza. Öncelikle Yeni Çağ Televizyonu'nu tebrik ediyorum. Zor bir dönemde Zafer Yolu adlı bir program yapıyor ve böylece objektif olarak nelerin olmakta olduğunu insanlara aktarma şansını buluyoruz. Biz de siyaset yapan veya siyasetin içinde yer alan kişiler olarak bunu dilimizin döndüğünce, aklımızın erdiğince Türk halkına anlatmaya çalışıyoruz. Bu nedenle kimse rahatsız olmasın. Bu yol aydınlık bir yoldur. Elimizde tuttuğumuz meşale zafer yolunda taşınan bir meşaledir. Ve ülkemizin geleceği için, çocuklarımızın geleceği için, torunlarımızın geleceği için, Türk insanının geleceği için bunun içerisinde insanları ayrıştırmak diye bir şey yoktur. Bizim misak-ı milli sınırları içerisindeki ülkemizde tüm milliyetçileri, ben Türk'üm diyen herkese aynı çatı altında görmek isteriz. Bugün bakın bu süreçte konuşanları hayretle izliyorum. Birisi Sayın Binali Yıldırım, diğerisi de Bülent Arınç. Ya ben soruyorum Sayın Bülent Arınç'a, ya bu kozmik odaya girildiğinde nerelerdeydiniz? Siz değil misiniz bugünün gelinen noktada sebep sonuç ilişkileri varken? Ya insan biraz düşünür.
Partimiz bütün Türk milletine açıktır. Türk vatandaşlarına açıktır. Ve bu zafer yoludur. Biz geleceğimizden eminiz. Sayın Profesör Doktor Ümit Özdağ Genel Başkanımız da kısa zamanda, eğer biz Türkiye'de hukukun varlığına inanıyoruz, hukukun olduğuna inanıyoruz. Hukuk zemininde bir an önce tekrar aramıza dönmesini bekliyoruz. Bu vesileyle hepinize saygılar, sevgiler, hürmetler ediyorum efendim.
Çok teşekkür ediyorum. Ağzınıza sağlık Sayın Çetinkaya. Evet, programımızın bugün sonuna geldik. Bizleri takipten ayrılmayın. Tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.